Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi. Konumuz ise çevremizi koruyalım. Evet, resimde de gördüğünüz gibi çocuklar, burası bir çevre. Hepimizin bir çevresi vardır çocuklar. Çevremizde neler vardır? Parklar, bahçeler, yaşadığımız yerin etrafı çevremizdir çocuklar. İnsanlar temiz bir çevrede mutlu, huzurlu ve sağlıklı olurlar çocuklar. Ne yapmamız gerekiyormuş? Çevremizi temiz tutmamız lazım. Eğer temiz tutarsak mutlu, huzurlu ve sağlıklı olurmuşuz çocuklar. Temiz ve sağlıklı bir çevrede yaşamak istiyorsak hepimizin üzerine düşen görevi vardır çocuklar. Nedir bunlar? Yeşil alanları korumalı ve çoğaltmalıyız. Yeşil alanlar parklar, bahçeler çocuklar korumalıyız. Oralara kesinlikle çöp atmamalıyız. Oradaki fidanları, dallarını kırmamalıyız. Evimizi ve çevremizi öncelikle temiz tutmalıyız. Çöplerimizi çöp kutusuna atmalıyız. Yerlere herkes çöp atarsa benim attığımdan bir şey olmaz derseniz, sizin gibi herkes böyle düşünürse ne olur? Çevremiz bir çöplük haline gelir. Havayı da kirletmememiz gerekir çocuklar. Bunun için fabrikaların bacalarına filtre takılması gerekiyor. Fabrikalar şehirden uzak bir yerde kurulması gerekiyor. Ayrıca evlerde yakıt olarak daha çok doğal gaz kullanılması gerekiyor. Çünkü doğal gaz daha az çevreyi kirletiyor çocuklar. Yani havayı kirletiyor. Bir de arabaların egzozlarından çıkan o gazlar da havayı kirletiyor çocuklar. Doğal çevreye zarar vermememiz gerekiyor. Ne demek bu? Mesela ağaçlar çocuklar doğal çevrenin bir parçasıdır. Mesela ağaçları keserek biz doğal çevreye zarar veririz işte. Bunları yapmamamız lazım. Kendiliğinden oluşan varlıklara zarar vermememiz lazım. Plastik kullanımını azaltmalıyız. Plastik çocuklar doğada çok geç yok oluyor. Yaklaşık çocuklar 1000 yılda yok oluyor. Bundan dolayı plastik yok olmadığı için sürekli plastikler birikirse dünyamızda, dünyamız çöplük haline gelir. Yani plastik çöplüğü haline gelir. Ondan dolayı plastik kullanımını azaltacağız. Yeni plastik üretimi yerine eski kullanılmış plastiklerin tekrar geri dönüşüme kazandırılması gerekiyor. Pil ve zehirli maddeler doğaya ve çöpe atmamalı çocuklar. Pil de çok zararlı bir nesne. Pilin içinde çok zehirli bir madde var çocuklar. İnsan sağlığını çok kötü etkiliyor. İnsanları kanser yapıyor. Bundan dolayı piller kesinlikle ve kesinlikle çöpe değil, geri dönüşüm pillerin olduğu geri dönüşüm kutularına konması gerekiyor çocuklar. Çevreye zarar veren kişiler varsa bunları hep birlikte uyarmamız gerekiyor. Evet, çevremizin koruması için hepimizin üzerine düşen bir takım gördüğünüz gibi görevler var, değil mi?
Evet, çöp değiliz. Çevremizde gördüğümüz kağıt, plastik, metal, pil ve cam gibi maddeler toprak karıştıklarında doğaya zarar veriyorlar çocuklar. Bak şu işaret, bakın şu işaret geri dönüşüm işareti çocuklar. Eğer aldığınız marketten aldığınız eşyaların üzerinde bu işaret varsa demek ki onun ambalajı, aldığınız eşyanın ambalajı geri dönüştürülebiliyor demektir çocuklar. Geri dönüştürülebiliyor demektir. Evet, plastik, cam, kağıt gibi, bak kağıt, plastik, metal, pil ve cam gibi maddeler çocuklar doğaya ne yapıyor? Zarar verebiliyor. Bunlar çocuklar tekrar geri dönüşüme gönderilip tekrar bunlardan aynı maddeler elde ediliyor. Kağıt geri dönüşüme gittiğinde tekrar kağıttan, eski kullanılmış kağıtlardan tekrar kağıt elde ediyoruz. Plastiklerden eski kullanılmış plastikler toplanıyor. Tekrar geri dönüşüme gönderilip oradan yeni plastikler elde ediliyor. Metal de aynı, cam da aynı, pil de aynı çocuklar. Bu maddeler ayrıştırılıp toplanırsa, fabrikalarda yeniden işlenirse, bak önce bu maddeler, bakın önce bu maddeler toplanacak. Sonra bu maddeler ayrıştırılıp toplanacak. Fabrikalarda yeniden işlenecek. Tekrar kullanılabilir hale gelecek. Bu nedenle bunları geri dönüşüm kutularına atmalı çocuklar. Bakın kağıt, plastik, metal, pil ve cam gibi maddeler nereye atılması gerekiyor? Geri dönüşüm kutularına atılması gerekiyor. Evde de siz bu kurallara uyun. Evet, aile bireyleriniz uymazsa şayet onları uyarın. Ben aile bireylerinizde uyacağını düşünüyorum. Uymayan olursa sizler de uyarın çocuklar. Bu nedenle bunları geri dönüşüm kutularına atmalıyız diyor. Böylece doğaya zarar vermemiş oluruz diyor. Bu atıkların toplanıp fabrikalarda işlenip yeni ürünlere dönüştürülmesine geri dönüşüm deniyor çocuklar. İşte bak şu işaret geri dönüşüm işareti. Bunlar toplanıp tekrar yeni ürünlere dönüştürüldüğünde buna dönüştürülmesi işlemine biz ne diyoruz? Geri dönüşüm diyoruz. Eski gazete ve dergileri kağıt atık kutusuna, kullanılmış cam şişeleri cam atık kutusuna, plastik şişe ve bidonları, bitmiş şampuan kutularını plastik atık kutusuna, konserve kutusu ve tenekeleri metal atık kutusuna, kullanılmış bitkisel yağları atık yağ kutusuna. Evet, bundan bahsetmedik. Bu da çocuklar bahsetmedik. Bu da çok önemli bir şey. Annelerinizin evde yaptığı kızartma yağları kesinlikle lavaboya dökmesinler çocuklar. Çünkü o suya karışıyor. Suda da suyun temizlenmesini de imkansız hale getiriyor ve çok zor temizleniyor sular. Ondan dolayı bu yağları aileleriniz biriktirsin, kızartma yağlarını. Sonra onu tekrar geri dönüşüme versinler. Oradan çocuklar o sabun elde ediliyor bu yağlardan.
Bunları toplayan kişiler de var. Bitmiş pilleri pil atık kutusuna atmaları çocuklar. Biraz önce söylediğim gibi. Evet. Şimdi de çocuklar bununla ilgili etkinlik çalışmasını yapalım hep beraber. Aşağıda verilen doğru davranışlara gülen yüz, yanlış davranışlara ise üzgün yüz çiziniz diyor. Çizelim hep beraber. Evet. Sokak hayvanları ve kuşlar için yiyecek ve su kabı hazırlarım. Evet, doğru bir davranış değil mi? O zaman hemen bir gülen yüz yapalım. Çevreye zarar vereni nazikçe uyarırız. Evet. Nazikçe uyarmamız gerekiyor. Bana ne dememiz gerekiyor değil mi? O da gülen yüz. Okul bahçesindeki ağaçların dallarını okul bahçesindeki ağaçların dallarını kırmayı çok severim. Evet, bu güzel bir davranış değil. Biz biraz önce çevremizi korumak için ne yapacaktık? Biraz önce bahsetmiştim. Kesinlikle bu tür davranışlar içerisine girmememiz gerekiyor. Buna hemen bir gülen yüz mü vereyim? Hayır. Buna üzgün yüz vereyim. Şu su şişesini geri dönüşüm kutusuna atarım. Evet. Hemen bir gülen yüz. Sağlıklı yaşamak için çevremizi temiz tutarım. Evet. Buna da bir gülen yüz. Eski dergi ve gazeteleri sokağa bırakırım. Hayır. Eski dergi ve gazeteleri sokağa değil. Nereye koyacak çocuklar? Biraz önce okumuştuk. Bak eski gazete ve dergileri kağıt atık kutusuna koyarım olacaktı. Yanlış. Üzgün yüz. Evet, aşağıdaki atıkları uygun geri dönüşüm kutularının altına yazalım diyor. Evet. Pili nereye koyacağız çocuklar? Plastiğe mi? Hayır. Bir isterseniz onun numarasını yazalım. 1 buraya. Kağıtları nereye koyacağız? İki kağıtlara. Bakın numarasını yazıyorum. Plastik şişe nereye konacak çocuklar? 3. Plastik kısmına. Cam şişe nereye konacak? 4. Evet, 4 numara olduğu için camın altına yazdım. Evet, gazete nereye çocuklar? 5 numara. Kağıt bölümüne. Cam şişe. Şöyle virgül koyalım. Cam bölümüne. Evet. Nerede kaldık? Konserve kutusu metal bölümüne. Evet. Şurada gördüğümüz plastik şişe de nereye konacak çocuklar?
8 plastik bölümüne. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, hepsini yaptığımızı düşünüyorum. 2, 3, 4, 5, 7, 8. Evet. Hepsini gerekli yerlere, gerekli geri dönüşüm kutularının olduğu yere yazdık çocuklar. Sizin de anladığınızı düşünüyorum. Evet. Plastikler, plastik geri dönüşüm kutusuna, cam eşyalar cam geri dönüşüm kutusuna, pil geri dönüşüm kutusuna, kitap, dergi, dosya kağıdı gibi maddeler kağıt geri dönüşüm kutusuna, plastik eşyalar plastik geri dönüşüm kutusuna, metal eşyalar da konserve kutusu gibi metal eşyalar da metal geri dönüşüm kutusuna çocuklar ne yapılmalı? Konulmalı. Evet, konumuzu anladığınızı düşünüyorum çocuklar. Hep beraber çevremizi ne yapacağız? Temiz tutacağız. Bunun için canla başla çalışacağız. Üzerimize düşen görevleri yapacağız. Evet. Çöplerimizi gerektiği gibi gereken yerlere koymamız gerekiyor çocuklar. Unutmayacağız. Neydi bunlar? Kağıt atık kutusu, cam atık kutusu, plastik atık kutusu, metal atık kutusu, atık yağ kutusu, pil atık kutusuna bu gibi çöplerimizi koyacağız çocuklar. Kağıt, plastik, metal, pil, cam gibi maddeler geri dönüştürebilir maddeler. Bunları doğaya rastgele atmayacağız. Attığımız takdirde dünyamız bir çöplük haline gelir. Kendinize çok iyi bakın. Anlamadığınız yerleri videoyu tekrar izleyerek daha iyi öğrenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.